Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte drift, sling drift oynuyoruz. Yani bir yere tutunduğumuzda bir, bir yere iple tutunacağız ve drift atacağız dönerken. Hadi başlayalım. Şu şekilde mükemmel driftler atıyoruz. Hop hop, Allah çarpıyorduk az daha arkadaşlar. Ah, çarptık. Bir daha başlayalım. Bir dakika, reklam çık. Tekrar başlayalım. Tekrar başladık arkadaşlar. Hop bir drift. Hop bir drift daha. Hop bir drift. Aa, çarptık. Ucu değdi. Hop. Buradan da döndük. Hop. Çok iyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. Bu arada bu oyunda ben e, en fazla yirmi yapabildim galiba, öyle hatırlıyorum. En fazla yirmi yapabildim. Evet. yirmiyi de bu böyle bir level'da yapabiliyoruz arkadaşlar. Hop. Ah be, çarptık. on dört yaptık. Çıkalım. Devam edelim arkadaşlar. Reklam çıkmıştı, onu kesmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar kesmeye çalışıyorum. Bu arada bu elimden geldiği kadar sözün için bir tane bir bu videolar için ben montajları için e, kes, kesik yerleri, reklam çıktığı zaman kestiğim yerleri için arkadaşlar e, bir beğeninizi alırım, çok uğraşıyorum onlar için çünkü. Of, kötü çarptık. Devam edelim. Devam edelim. Ön geçelim. Hop. Arkadaşlar e, ben bu oyun indirmek için e, Play Store Play Store'a girip ya da başka bir indirme bölümüne girip oradan Sling Drift yazarsanız direkt çıkacak arkadaşlar oyun. Yukarıda perfect bir arkadaşlar şey oluyor. Ne kadar fazla ustalaştığımızı gösteriyor. Devam edelim. Hop. Çok güzel gidiyoruz şu an. Of, çarptık. on dört yaptık. Güzel. Bu da güzel. Devam edelim arkadaşlar. Yine reklam çıkmıştı. Onu kestim. Hop hop. Efsane drift attık orada.
Hop. Oy, mükemmel. Of, çarptık. Kötü. Oraya tutunabilseydim yırtmıştık da. Neyse tutunamadım ama. Birinci yolu geçtik. İkinciyi geçtik. Of. Üçüncüde gittik. Devam edelim. Şuradan dönüyoruz hemen. Bu arada oyun, oyunu izlerken iki saniye videoyu dondurup kanalıma abone olup like atmayı ve yorum at, yorum at, yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu arada az önce öldüm. Hop. Oradan döndük. dört tane döndük. beş tane döndük. Hop. altı tane döndük. yediyi de geçtik. sekizi de geçtik. Çok güzel gidiyoruz şu an. Of, onu sıyırdık. Çok güzel. Level atladık. on ikideyiz. on üçü de geçtik. on dördü de geçtik. on beşi de geçtik. on altıyı da geçtik. on yedi de gitti. on sekiz, on dokuz ve kendi rekorum yirmiyi kırdık. Şu an yirmi ikideyiz arkadaşlar. En fazla yirmi yapmıştım. Şu an yirmi beşe çıktık arkadaşlar. Çok iyi. Yine level atladık. Evet, değişik bir yer. yirmi yedi. Çok değişik bir dönüş yeri varmış yirmi yedide. Hop hop. otuz birde düştük. Kaldık. Devam edelim. Devam edelim. Az önce reklam çıktı, özür dilerim arkadaşlar. üçü geçtik. Oo, anam. Allah, çarpıyorduk valla. Hop. Çok güzel. Level atladık. Kaçtayız? on ikideyiz. on beşi geçtik şu an arkadaşlar. En fazla yirmi yedi mi ne yapmıştık galiba biz? yirmi yediyi geç, pardon otuz bir yapmıştık, evet. otuz biri geçmemiz gerek bizim. yirmi yaptık şu an. Kaybettik. Devam edelim arkadaşlar. Buradan da bir ikiyi geçtik. Perfect iki ile. Perfect üç oldum şu şekilde değişik bir renk çıkıyor arkadaşlar. Hop, Perfect beş, Perfect altı, Perfect yedi, Perfect sekiz gelmedi. Perfect yediye ulaştık. Level atladık. on ikiye geldik tekrardan.
Hayır, on dörtte gittik yine. Neyse. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Ee, altı dakika oldu videoda şu an galiba, değil mi? Bakayım. Aynen. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.